Kadarıyla. Diğer arkadaşlar da zarfları vermişler. İkinci ihaleye büyük ihtimal katılacaklar. Bugün burada bulunma amacımız Bandırma Belediyesi'nin 519 tane personelinin maaşlarının ödenmesiyle ilgili promosyon verilecek. Hangi banka en çok promosyonu verirse bundan sonra maaşlar o banka üzerinden devam edecek. Bunun aylık 519-520 personelin aylık 2300, 2400, 2 milyon 300, 2 milyon 400 gibi bir ödemesi oluyor. Tabii bunun yanında bayram ikramiyeleri, avansları ve birçok daha böyle ödemeleri de gerçekleşiyor. Bu rakam daha yukarıki şeylere çıkıyor. Tabii burada şu anda baktığımızda 9 tane arkadaşımız zarf vermiş. Şimdi birazdan bu kapalı zarfları açacağız. Bu kapalı zarftan çıkan rakamları hepimiz not edeceğiz. Bundan sonraki ikinci oturumda da açık arttırma usulüne gidecek. Denizbank, Vakıfbank, Akbank, QNB Finans Bank, Halk Bankası Bandırma Şube yazmış. Türkiye İş Bankası'nın var. Yapı Kredi'nin var. Garanti Bankası'nın var ve Ziraat Bankası'nın tekrardan bir tane de var. Ben şimdi ihaleden sorumlu arkadaşımıza bunları vereceğim. Tabii biz bunu şu anda açık ihaleyi normal canlı yayında yapıyoruz. Şeffaflık ilkesinden kaynaklı olarak. Açalım, buyurun. Açalım, rakamları söyleyelim. Ondan sonra ikinci oturuma saat 2'de geçeriz. Mikrofon verin buraya. Hemen, tamam.
Evet, şimdi bir nolu teklif zarfı sahibi Denizbank'ın teklif zarfını açıyorum arkadaşlar. Burada 910 bin lira, 910 bin Türk lirası yazıyor. Toplam herhalde sanırım bu. Evet.
O zaman şey yapın, onu bölün.
Efendim? Fark etmez, böleriz. Yani bölünmüş hali bizim için daha iyi çünkü elimizde veriler var. Geçen 3 sene önce verilenler var. Diğer belediyelerin aldıkları var. Yani onlar üzerinden gitsek bizim için daha iyi olur. Daha 940 bin dediler bölü
910 bin efendim.
519 personel 2000
1753 lira 37 kuruş çıkıyor. Evet.
1700
1753 lira 37 kuruş.
753 lira 37 kuruş. Doğru mu? Doğru değil mi? Tamam. Sen ne yanlış bildin? Ha. <laughs> Olur olur. Çekiyor değil mi?
Evet, 2 nolu teklif sahibi Vakıfbank'ın teklif zarfını açıyorum.
Vakıfbank. Evet.
Vakıfbank'ın teklif fiyatı 1200 TL.
1200. Neyi yaptın 200 lira? Neyi yaptın 200 lira? Kişi başına söylüyorum.
Evet, 3 nolu teklif sahibi Akbank'ın teklif zarfını açıyorum.
1200. Ne kadar dediniz? Akbank'a? Ha, açıyorsunuz. Tamam.
Akbank çok verdi galiba, hesap edilemiyor.
Vallahi başkanım çok evrak olduğu için. Şimdi evet, Akbank'ın teklif fiyatı,
Kafa karışsın diye mi? <laughs>
Akbank'ın teklif fiyatı arkadaşlar 1250 TL.
1250.
1250 TL. Evet, 4 nolu QNB Finans Bank'ın teklif zarfını açıyorum. Finans Bank'ın teklif fiyatı 1 milyon Türk lirası. Onu da personel sayısını bölelim.
1926 lira 78.
Finans Bank'ın teklif fiyatı 1926 lira 78 kuruş. 1926 lira 78 kuruş.
Serkan arkadaşlar izliyor mu? İzliyorlardır.
<laughs> Heyecanla takip ediyoruz değil mi? İlgiyle izliyoruz.
Evet, 5 nolu teklif sahibi Halk Bankası Bandırma Şube'nin teklif zarfını açıyorum.
Halkbank'ın teklif fiyatı 1250 Türk Lirası. 1250 TL. Evet, 7 nolu teklif sahibi Yapı Kredi Bankası'nın teklif zarfını açıyorum. Yapı Kredi Bankası'nın teklif fiyatı 1500 TL. 1500 TL. Evet, 6 nolu teklif sahibi Türkiye İş Bankası'nın teklif zarfını arkadaşlar açıyoruz.
Hı?
Sırayı yazmak gerekiyor.
Neyi yanlış yazıyor?
Yanlış yazılıyor yani sırayı yanlış yazılıyor.
Evet.
Şunu düzelteyim.
7. zaten.
Evet, İş Bankası'nın teklif fiyatı 778.500 TL. 778.500 TL, onu da bölelim.
500, 1500 lira.
500 herhalde değil mi?
1500, 1500.
Yanlışımız var.
Burada benim kişi başı
Bir daha böyle.
Bir daha düzeltelim mi?
500 demiş.
Ha, 500 mü?
778.500.
Kaç çıkıyor?
Hı. Tam rakamları söyle.
500 bölü 519.
Kaç dedin sen toplam rakamı?
778.500 TL.
Bölüm 519'a. 1500 lira mı çıktı?
1500 TL.
Tamam.
Burada
Tamam.
Evet, İş Bankası 1500 TL dedik. 8 nolu teklif sahibi Garanti Bankası AŞ'nin teklifi 1.140.000 lira demiş. Onu da bölelim.
2196
2196 lira 53 kuruş. Garanti Bankası'nın teklifi 2196 lira 53 kuruş.
Son teklif mi?
Evet, şimdi arkadaşlar Ziraat Bankası'nın teklif zarfını açıyoruz. Ziraat Bankası'nın toplam fiyatı 653.940.
6.
Onu da bölelim. 653.940
260 lira.
1260.
bölü 519. 1260 Türk Lirası. Ziraat Bankası'nın teklifi 1260 Türk Lirası. Teşekkür ederim.
Evet, bitti mi? Evet arkadaşlar, bir daha bir üstünden geçelim. Ekranları başında izleyenler varsa onlar da bizi duysun. Ondan sonra saat 2'deki oturuma kadar sizlere vakit... 2'de mi 2.30'da mı? 2.30'daki oturuma kadar sizlere vakit vereceğiz. Ondan sonra burada açık arttırma usulü tekrardan devam edecek. Denizbank 1753.37 kuruş. Vakıfbank 1200 TL. Akbank 1250 TL. QNB Finans Bank 1926.78 kuruş.
Halkbank 1250, Yapı Kredi Bankası 1500, Türkiye İş Bankası 1500, Garanti Bank 2196.53 kuruş, Ziraat Bankası 1260 TL olarak teklifler açıldı. Saat 2.30'da tekrardan açık arttırma usulüyle devam edeceğiz katılan arkadaşlarla. Ben hepinize şimdiden teşekkür ediyorum katıldığınız için. Saat 2.30'a erteliyoruz toplantımızı.